Merhaba sevimli izleyiciler, ben Leyla Penahli. iki bin yirmi dördüncü yılın ilk ayı Ocak ayında sizlerle seve seve görüşe geldim. Aziz sevimli izleyiciler, ben size önceden teşekkürümü bildirmek istiyorum. Yani Aralık ayında o kadar abonecilerimiz oldu, o kadar siz aktif oldunuz ki hem yorumlarda hem beğenmelerde öyle de devam edin ve iki bin yirmi dört senesini böyle seve seve daha bol bol artarak ve ben de her ay sizinle seve seve görüşe geldim. Sevimli balıklar ve yükselen burcu olan balıklar, bakalım e, Ocak ayında sizi neler bekliyor? Ve eğer e, benim iki bin yirmi dört Ejderha yılında Balıklar Burcu'nu neler bekliyor izlememişsinizse lütfen e, YouTube kanalımda e, abone olanlar biliyorlar. Benim sayfamda muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü Ocak ayını biz öyle bir yaşayacağız ki e, neyinki ayın, neyinki yılın bir yirmi senede bir olacak bir hadisenin e, içinde olacağız ve Ocak ayını dolu dolu yaşayacağız. Ve Plüton gezegeni Oğlak Burcu'ndan e, Kova Burcu'na geçiyor ve şu geçişi herkes e, kendi e, burç olarak, insan olarak kendinde hissedecek ve e, tüm dünyamız şunu hissedecek ve herkes de bunu e, kendi hayatında nasıl bir olaylar olacağını görecek Ocak ayında. Ve iyi, iyi anlamda yani Kova'dan, e, bal, e, Oğlak'tan Kova burcuna geçecek. Ve sevimli balıklar, izlememişsinizse şu e, videomu izlemeyi size tavsiye ediyorum. Ve Ocak ayında Güneş sizin, Güneş yirmi bir Ocak'a kadar sizin on birinci evinizde olacak. Ve on birinci ev nedir? E, hayallerin, arzuların gerçek olduğu bir ev. on birinci evde dostlar var. on birinci evde e, sizin bir plan, e, bir çizmişsiniz, bir proje çizmişsiniz, onun gerçekleştirdiğiniz bir ərəfədə on birinci ev. Ve on birinci ev düğündür, dostlar, toplantı, şunlara dahildir ve e, partilerde toplantı, düğünde toplantı, bir online'la, internetle kendinizi e, göstererek, konuşarak ve birçok insanı etrafınızda toplayarak böyle bir e, şu Ocak ayının yirmi birine kadar sizin hayatınızda hadisələr olacaq. Əgər e, internetle çalışan varsa, online'la işbirliği gören varsa sizin e, toplantılarınızda bayağı bir insanlar toplanacak ve sizi izleyecekler, sizi alkışlayacaklar. Ve e, Merkür gezegeni iki Ocak'tan Artık retro durağından biz yeni yılı Merkür'ü e, retro olarak karşıladık ve retro durağından artık düz yönde istikamette gidecek ve düz yönde giderken sizin onuncu evinizde, kariyer evinizde olacak ve Venüs gezegeni de onuncu evinizde, kariyer evinizde olacak ve çok güzel. Mars ise beş Ocak'tan sizin on birinci evinizde olacak. Mars güçtü, enerjidir. O da düz yönde istikamette gidiyor ve her zaman söylüyorum, ne zaman Mars'tı, Venüs'tü, Merkür gezegenleri, diğer başka gezegenler, Jüpiter gezegenleri düz yönde giderse nikahtı, nişandı, evlilikti, düğün yapmaktı, kınadı. Bunların hepsini yapmak için çok uğurlu bir ərəfədir. Ve Ocak ayda şu söylediğim aylardan biridir ki hepsi düz yönde gidecek ve kariyer evinizde Merkür ol- olması belki de Aralık ayından sizin bir işle ilgili bir e, sorunlarınız vardı. Bir türlü siz anlayamıyordunuz işinizde. E, patronunuzla olabilir. Belki de e, evrak konusunda e, yetişmeyen evraklar vardı, alınmıyordu. Bir türlü imzalar attıramıyordunuz. Ve e, iyi düşünmek, iyi konuşmak, bunlar hepsi Merkür ile bağlıdır ve düz yönde giderken ve sizin onuncu evinizde, kariyer evinizde giderken tabii ki sizi iyi anlayacaklar. Tabii ki Venüs de orada sevgi, aşk, para getiriyor ve Venüs olabilirse belki de sizi e, işinizden birileri biri size aşık olacak veya siz birisine aşık olacaksınız. Veya sizin Venüs'te maaş artımı var onuncu evde, kariyer evinizde maaşınıza zam gelecek ve e, belki de siz e, bir bayan tarafından, belki de patronunuz bir bayandı, bir bayan tarafından ödül alacaksınız işinizle ilgili, herkesin tarafında e, yani karşısında sizi e, söyleyecek şu işçim benim çok iyiydi, çok iyi çalışıyor, e, belki de sizi ödüllendirecek, şunlar olabilecek ve on birinci evde hayallerin gerçek olduğu evde onunla ilgili bağlıdır ve bir şey söyleyeyim, ayın dokuzunda çok dikkatli olun. Ee, evrak konusunda, senet konusunda herhangi bir işinizle ilgilidir çünkü o kariyer evinizde. Neyse imza atarken e, dokuzu günü çalışın, o günü yapmayın. Veya iyice evrakları okuyun, ondan sonra evraklara, evraklara imza atın. Yani okumadan, e, bir şey araştırmadan sakın yapmayın. Yani e, söylemiştim, ejderha yılı aldatmak ve aldanmak yılıdır. O yüzden çok dikkatli olun. Ama onundan on dokuzuna kadar çok iyi bir ərəfədir. Her konuda sizin iş, kariyer, evlilik, nişan, düğün, şunları yapabilirsiniz ki tabii ki de hepsi de yani maddiyatla bağlıdır.
Ve e, on bir Ocak'ta yeni ay, ilk e, bu senenin yeni ayı Oğlak Burcu'nda ve sizin e, on birinci evinizde olacak. on birinci ev söylediğim gibi zaten güneş orada ve yeni ay da orada. E, tabii ki hayallerinizin gerçek olduğu bir zamanda ərəfəsindədir ve orada yeni arkadaşlar olacak sizin. Yeni, yani yeni ayın olması yeni dost, yeni proje, yeni arkadaş, yeni işbirliği kurmak, yeni layihə, e, təqdimat olacak. Belki de size herkes söylediğim gibi internetle, çünkü on birinci ev internetli, yenilikti, ideyalardı ve orada sizin ideyalarınızın gerçek olduğu bir anda bu yeni ay, yeni güneşi, bunların hepsinin bu on birinci evde toplanması ve çok güzel Venüs'te, Merkür'de konuşum, iletişim, kariyer evinizde kendinizi iyice insanlara anlatma konusunda çok iyi olacak. Çok iyi erefede ve söylediğim gibi on bir Ocak'tan sonra da yeni ayın orada olması on birinci evinizde sizi daha da aktif edecek. Mars çünkü güç, enerji verecek ki siz bir işleri yaparken hiç de yorulmayacaksınız. Cesaretli olacaksınız, cesaretli adım atacaksınız ve kendinizi iyice anlatmaya çalışacaksınız ve o güç, enerji sizde olacak. yirmi bir Ocak'ta artık Güneş sizin on ikinci evinize geçecek ve balıklar biliyorsunuz ki on ikinci ev sizin kendi evinizde, on ikinci ev sırlarla dolu bir evde, gizli sırlar alemi, ruhlar alemi, din, kendini tanıma, kendine kapanma, kendi içiyle, iç dünyasıyla konuşma ve Güneş artık yirmi bir Ocak'tan sonra sizin on ikinci evinize geçecek. Zaten siz doğum gününe aylar yaklaşıyor. on ikinci ev yani sondu. Ve on ikinci evde güneşin olması belki de sizin vatandaşlık konusu sizin aktif olacak. Sizin yurt dışına gitmeniz, orada çalışmanız, sizin oradan vatandaşlığınızı almak, şu konular ayın yirmi birinden sonra artık daha da aktif olacak ve Şubat ayına gidiyoruz. Ve orada sizi belki de ne zamandan da beklediğiniz sizin bir haber var, bir vize konusu, bir yad memleketten haber bekliyorsunuz. Belki de şu haber gelecek ve sizin için iyi bir haber olacak. Belki de siz güneşin olması bir gece nöbetinde hastanede, hapishanede, kapalı alanlarda, laboratuvarlarda veya deniz altında böyle bir kapalı yerde çalışıyordunuz ve sizin için daha iyi olacak ve yeni bir iş, yeni bir iş teklifi gelebilir. Şunlarla ilgili belki de adada, belki de bir otel işinde. Bak şunlar olabilir. Ve e, bir şey de söyleyeyim. yirmi birinden yirmi ikisine geçen günü Ocak ayında ve söylediğim gibi Plüton gezegeni tam on beş senede sizin e, on birinci evinizdədir və o artıq sizin on ikinci evinizə keçəcək və Plüton gezegeni hakkında, olum və ölüm gezegeni hakkında ben e, söylediğim kimi ayrıca YouTube kanalımda iki bin yirmi dört Ejderha yılında Balıklar Burcu neler bekliyor? Lütfen onu izleyin ve orada e, etraflı anlatmışım. Sizi bu on beş senede siz e, on birinci evde belki de iyi dostunuzu, o can yoldaşınızı kaybetmişsiniz. Bir kanka dediğiniz bir insanı belki de kaybetmişsiniz. E, belki de öyle bir zengin bir dostlarınız olup ki onlardan desteği almışsınız. on beş senede e, şunlarla ilgili, çünkü Plüton hem de iyi, iyi paralar, fazla paralar demektir. Bir getiriyorsa büyük bir paralar getiriyor ve öyle de alabiliyor. Ve on beş senede şimdi on iki, on ikinci evinizde yirmi senelik Kova burcuna geçiyor. Oğlaktan Kova'ya. on ikinci ev zaten balıkların kendi evi. Ve orada e, yirmi senede sizin e, bu sene Jüpiter'le iyi bucak altında olduğundan Plüton sizi iyi hadiseler, iyi olumlu tərəfdən olacaq. Yəni şu iki bin iyirmi dörddə. Ola bilsin ki sizə para getirecek, ola bilsin ki siz artık işten çıkacaksınız, evde oturup çalışacaksınız, evde olacaksınız. Çünkü on ikinci ev kapanmak demektir. on ikinci ev kendine ve kendini tanımak, kendinin nasıl bir insanlarla davranmışı ve içinle mübarizə aparmak. Ve on ikinci ev belki de siz kapanacaksınız, bir dinle meşgul olacaksınız, tövbe edeceksiniz. Herhangi bir din kabul edebilirsiniz. Mesela şu an dinler yaygın da, yani tek İslam değil, başka bir mesela dini kabul edebilirsiniz. Çünkü benim izleyicilerimin arasında gayri e, Müslüman olanlar da izliyorlar. Onlar da izliyorlar biliyorum. Ve e, şunlar, şu hadiseler olabilir. Ve bakalım sonra sizi neler bir şey unutmadımsa. Ve yirmi beş Ocak'ta Dolunay olacak. altıncı evinizde Aslan Burcu'nda. Ve altıncı ev nedir? Sağlık durumu. altıncı ev nedir? Sizin günlük yapacağınız iş. Ve söylediğim gibi altı ile on iki yüz yüze durduğundan ve altıncı evde belki de siz istifa edeceksiniz. Dolunay çünkü bir şeylerin bitmesi, tamamlanması, yekunlaşması demektir. Ve rüyalarınıza çok dikkatli olun. Rüyalar size anlamlı rüyalar olacak. Size bir şeyleri e, önceden size haberdarlık edecek bir rüyalar olacak ki, çünkü on ikinci evde güneş var. on ikinci evde rüyalara dikkat etmek ve altıncı evde sizin işle, sizin sağlık durumunuzla. Belki de siz kan tahlili vereceksiniz ve artık net kesin bileceksiniz ki sizin hastalığınız nedir ve ona göre siz e, tedbir alacaksınız. Ona göre mualecə ve doktor size reçete yazacak. Belki de siz e, bugüne kadar bir e, hayvan besliyordunuz ama şimdi artık hayvanı bakmayacaksınız veya birilerine vereceksiniz veyahut da hayvanınızı kaybedeceksiniz olabilir. Ve Hemşireler, hastanede çalışanlar, bunlar hepsi altıncı evle bağlıdır. Belki de siz artık işinizden istifa edeceksiniz. Çünkü dolunayda çok zaman işten istifa etmek gibi oluyor. Söylediğim gibi kendinize kapanmak, eve kapanmak. Çünkü on ikinci ev kendine evde, ofiste çalışmak veya yurt dışına gideceksiniz. İşinizden istifa edip bir yurt dışından teklif alıp oraya gideceksiniz. Oraya taşınacaksınız. Şunlar olabilir. Belki de bir hastalık olacak, onunla ilgili siz mualicə alacaksınız. Bir müddət işdən aralı, e, yani ezamiyete çıkabilirsiniz, izin alabilirsiniz, e, kendi hesabınıza izin alabilirsiniz. Şöyle bir olaylar olabilir. Ve söylediğim gibi e, günlük yapılacağınız e, bazı işleri siz artık son koyacaksınız ki artık ben şu işi yapmıyorum, artık yeter ve e, artık rejiminizi değişeceksiniz. Günlük, belki de gündüz yemek yiyordunuz, şimdi akşamlar yemeği yemeğe başlayacaksınız. Çünkü akşam vadisini, vardiyasınızı geçeceksiniz. Çünkü on ikinci ev akşam çalışmalarıdır, gece nöbeleri çalışmalarıdır. Yemek rejiminiz değişebilir. Bunlar bak olabilir. Ve ayın yirmi yedisinde çok uğurlu bir ərəfədir sevimli balıklar. Ve e, ne yapsanız, mesela evlilikte, nişanlı ve işinizle ilgili ve sağlık durumunuzla ilgili, bunlarla ilgili bir iş yapmak isteseniz yirmi yedi günü geç, yirmi yedisi günü Ocak'ta geçseniz daha olumlu olacak, daha uğurlu bir ərəfə olacak. Bax belə sevimli balıklar ve yükselen burcu olan balıklar, ben Leyla Pənahlı. Muhakkak ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi, rəylərinizi yazın. Sağ olun. Allah amanında, gələn görüşlərə qədər.